Hoş geldiniz. İsmin ne senin?
Ayşe.
Ayşe, maşallah. Kaç yaşındasın sen?
Ben daha yaşım.
Sen? Senin ismin ne? Aziz, gel bakayım şöyle gel Aziz. İsmin ne? Ne ismin? Aziz mi? Kaç yaşındasın Aziz? Kaç? 3 mü? Al bakayım. Al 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 gel sen de gel. Gel al bir tane daha al. Al. Aferin. Sen de al ablacığım, ismin ne senin? Hoş geldin. Yağmur. Hoş geldin. Sen kaç yaşındasın? Emine gel. 9 yaşındasın. Al bir tane daha al. Sen de al bir tane daha. Sen de al. En küçük de sensin. Sen 3 tane aldın. Tamam mı? Aslan parçası. Aslan aslan.